Arkadaşlar merhaba. Ben Reha Durucasu. Anadolu Üniversitesi Eskişehir Meslek Yüksekokulu'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Bugün dijital pazarlama gerçeği konusu üzerine biraz söyleşi yapacağız. Devamında da biraz yine okulumuzdan çok kısaca bahsedeceğim size. Ben burada Eskişehir Meslek Yüksekokulu'nda pazarlama programında görev yapıyorum. Dolayısıyla dijital pazarlama kavramı da benim ilgi alanıma giriyor. Buna yönelik olarak da düşüncelerimi, görüşlerimi, bilgilerimi size aktarmaya çalışacağım. Şimdi dijital pazarlama dediğimizde aklımıza hemen bir dijitalleşme gelmesi gerekiyor. Dijitalleşmenin aklımıza hemen gelmesi gerekiyor. Dijitalleşme neydi peki? Dijitalleşmeden önce kelimenin başlangıç kısmı olan dijital kavramını değerlendirmemiz gerekirse sayısal demek dijital, sayısal demek sayı temeline dayalı anlamına geliyor. Türk Dil Kurumu'nda da bu şekilde tanımlanmıştır. Dijitalleşme deyince de işte sayısallaştırma demiş oluyoruz. Bu da bilgisayar ortamında verilerin sıfırlar ve birler şeklinde dijital ortama yazılması olarak ifade edilir. Sizlerin de bildiği gibi. Çünkü bilgisayarlar bu binary dediğimiz ikili sayı sistemiyle 0 ve 1 mantığıyla çalıştığı için bir bilgisayarda bir tuşa basmak istediğimizi düşünelim. Herhangi bir harfe bastığımız zaman bilgisayar bunu 0 ve 1'in çeşitli kombinasyonları olarak algılıyor ve buna göre de işlem yapmış oluyor. Aslında bunu dijitalleşmeye bir örnek vermek gerekirse fotoğraf çekimini düşünelim. Günlük hayatta en fazla yaptığımız şey zaten bu fotoğraf çekimleri. Cep telefonundan fotoğraf çektiğimizi düşünelim. İşte aslında arkadaşlarla bir araya geldiğimizi varsayalım. Bizler fiziki ve gerçek birer bireyiz poz verirken. Fotoğrafın çekildiği anda kişi o cep telefonundaki fotoğraf çekme butonuna bastığı anda artık pozda çıkan kişiler, canlı bireyler, fiziki görüntü artık dijitalleşiyor, sayısallaşmış oluyor. Böylece kameranın depolama aracının üzerine yazılıyor. Dolayısıyla artık oradaki kişiler veri haline geliyor. Sayısallaşmış oluyorlar böylece. Bu veri sayısallaştığı için, yani bu poz, bu fotoğrafta çıkan kişiler sayısallaştığı için de artık kişiler birazcık daha anı ölümsüzleştirilmiş oluyor ve dijitalleştirilmiş olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü artık bu sonsuza kadar saklanılabilecek bir veri haline gelmiş oluyor.
Bu durumda biz baktığımızda dijitalleşme ile teknoloji doğrudan ilişkili olan kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. Teknoloji dendiğinde de icatlar hemen karşımıza çıkıyor. İcat dendiğinde ne bileyim matbaa çok ön planda popüler, bilindik bir icat olarak karşımıza çıkıyor. Elektrik keza yine öyle ama günümüze geldiğimizde ise internet ve bu akıllı telefonlar, cep telefonundan sonra, hatta telefonun doğumundan sonra, gelişiminden sonra cep telefonu, mobil telefonlar ve günümüzde akıllı telefonlar olarak önemli teknolojik gelişme, icatlar olarak karşımıza çıkıyorlar. Artık hepimizin de kabul ettiği üzere akıllı telefonlar elimizden düşmeyen, elimizden kesinlikle düşmeyen çok önemli, hayatımızın parçası haline gelmiş olan aygıtlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu dijitalleşme, bu teknolojinin kullanımına bir işletmeler açısından baktığımızda, yani tüketiciler buna nasıl önem gösteriyorlar, işletmeler buna ne açıdan bakıyorlar diye düşündüğümüzde, işletmeler artık tüketicilere toplu olarak erişmektense, işte böyle bir SMS atıp toplu SMS göndermektense yine günümüzdeki dünyaya, teknolojiye, dijital dünyaya ayak uydurup tüketicilere bireysel olarak erişmeyi tercih ediyorlar. Bu sayede de tüketicinin o an için ihtiyaç duyduğu ürün ve hizmeti anında o tüketiciye sunabilir hale gelmiş oluyoruz. İşte tüketicilerin ihtiyaçlarını belirlemek ve onların ihtiyaç duyduğu ürün ve hizmeti en hızlı, en ucuz, en kolay şekilde tüketiciye sunabilmek için tüketicileri bireysel olarak ele almak, onu en iyi şekilde tanımayı gerektiriyor. Bu da akıllı telefonlar sayesinde aslında mümkün oluyor diyebiliriz. Niye? Çünkü günümüzde akıllı telefonlarla tüketiciler sanal bir dünyada hayat kuruyorlar. Burada kendisi için bir bambaşka bir dünyası, bambaşka bir hayatı söz konusu oluyor. Bu hayatta süre gelmenin, yaşayabilmenin, barınabilmenin en kolay yolu da bir akıllı telefona sahip olmak. Dolayısıyla işletmeler de bu insanların sahip oldukları sanal dünya gerçeğini dikkate alarak hareket etmeleri gerekiyor. Tutundurma kanallarını oluştururken de mutlak surette dijital mecraları göz önüne alması gerekiyor işletmelerin. Yani sosyal medyada reklam vermek, internet üzerinden ürün satmak, WhatsApp aracılığıyla iletişim kurarak yine sipariş almak işletmeler için sıradan eylemler haline geldi. Çünkü işletmelerin artık önemsediği konu bu. Kişiyi bireysel olarak ele almak ve bireysel olarak ele almanın en iyi yolu da tüketicileri sanal ortamlarda birey olarak kabul etmek ve buna yönelik olarak tüketiciyle gerekli pazarlama iletişimini kurmak gerekiyor.
Dolayısıyla tüketicilerin yer almaktan mutlu oldukları, keyif aldıkları bu internet ortamında ve sosyal medya mecralarında işletmelerin tüketicilerle etkileşimde bulunması çok büyük önem taşıyor. Kaçınılmaz bir hale gelmiş oluyor. İşletmelerin hedef kitlesini tanıyarak, bunu düşünerek hareket etmesi de inanılmaz önemli bir konudur. Artık insanların işte sosyal medyada, Instagram'da, Twitter'daki hesapları olduğunu bilmek ve buna yönelik olarak onlarla iletişim kurabilmek gerçekten de önem taşıyor. Ve kişiyi tanıyabilme anlamında da bu çok önem taşıyor. Çok kısaca şöyle söylemek istiyorum ben bu konuda. Artık insanların kullandıkları bu sosyal medya, işte arama motorlarında yaptığı aramalar sayesinde işletmeler, birçok işletme kişilerin ne gibi ürünlerle ilgilendikleri, neye ihtiyaç duydukları konusunda fikir sahibi olabiliyorlar. Buna yönelik tanıtım ön plana sunmaları, buna yönelik olarak tanıtımları yapmaları da son derece muhtemel oluyor. Yani toplu bir tanıtımdan ziyade kişiye özel bir tanıtım söz konusu oluyor. Zaten bu sosyal medya hesaplarınızda, timeline'ınızda gezinirken de, zaman tünelinizde gezinirken de bakıyorsunuz size özgü, sizin ilgilendiğiniz, araştırma yaptığınız, sohbetini ettiğiniz ürünler hakkında reklamlar karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Bir de bu içinde bulunduğumuz Covid-19 pandemi döneminde insanların virüsten uzak kalması gerektiği bir gerçek. Bu da yüz yüze bir sosyalleşme ya da dışarıya gidip herhangi birçok yerden alışveriş yapmayı tehlikeli kılıyor. Yani sokağa çıkıp manavdan alışveriş yapayım, kasaptan alışveriş yapayım, süpermarkete gideyim. Birazcık daha tehlikeli oluyor. Dolayısıyla bir sosyal mesafe ve maske takma zorunluluğu ortaya çıkıyor. İşte insanlar bu riske girmemek için özellikle Covid'in ilk etapta yoğun olarak hissedildiği işte Mart ortası itibariyle olan dönemde insanlar alışveriş yapmaya çıkmak yerine evlerinde oturduğu yerden alışveriş yapmayı tercih ettiler. İşte çevrim içi bir alışveriş söz konusu oldu. Yiyecek, içecektir, çeşitli spor malzemeleridir, giysidir, oyuncak gibi aklınıza gelebilecek olan her türlü ihtiyacı insanlar evlerinden karşıladılar ve bunu çevrim içi olarak yaptılar. Hatta insanlar evde mutlu olmanın, sosyalleşebilmenin de yollarını aradılar bildiğiniz üzere. Daha eğlenceli şeyler yapmaya çalıştılar. İşte kilo almamak için spor yapma yönüne gittiler. Bunları yapabilmek için de bir takım yerlere üye olundu, alışverişler yapıldı sanal ortamda online olarak. Dolayısıyla sanal dünyadan alışveriş daha da hızlandı. İşte hatta hep ne konuşuyoruz? Yine dijital mecralardan film veya dizi seyretme, yeni yeni platformlardan yoğun bir şekilde söz konusu oldu. Zaten çok kısa yine bu anlamda popüler olan markaları da dikkate alacağız. Biraz değerlendireceğiz. Ne olduğunu ben size kısaca özetlemeye çalışacağım pandemi döneminde popüler olan, gündeme gelen, değeri artan markalardan. İşte insanlar bu evde bulundukları süre zarfında evden çıkmadan en uygun, en hızlı, en güvenli ve en sağlıklı şekilde alışveriş yapabilme, ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için dijital pazarlama gerçeği karşımıza çıkıyor.
Pandemi döneminde özellikle bu dijital pazarlamayı en iyi şekilde değerlendiren işletmeler ayakta kaldılar, büyüdüler, gelirlerini arttırdılar. Ama bunu değerlendiremeyen firmalar ise maalesef bazı şubelerini kapatmak ya da küçülmek durumunda kaldılar. İşte düşünün, işte süpermarketler yoğun bir şekilde online alışveriş söz konusu oldu ama online alışveriş yöntemi olmayan süpermarketler büyük sıkıntı yaşadılar, ekonomik sıkıntı yaşadılar diyebiliriz. Özellikle iş hayatının ve eğitim sürecinin devamı konusunda biliyorsunuz Zoom uygulaması çok popüler bir hale geldi. Artık herkesin tanıdığı bu online video sisteminden, uygulamasından bahsediyoruz. Bu yapılan bir araştırmaya göre Zoom uygulaması gelirini %169 oranında arttırmış. Yine bu anlamda değer arttıran markalara baktığımızda Marketing Türkiye'ye göre pandemi döneminde yükselen markaları sıralanmış. İşte yine Migros Sanal Market burada dikkat çekiyor. İşte efendime söyleyeyim Getir, Banabi, yine bahsettiğim Zoom, Microsoft Teams, Netflix, Blue TV, Puhu TV ve yine alışveriş bazlı olarak Trendyol ve Hepsiburada değerlerini arttıran markalar olarak karşımıza çıkmışlar. Şimdi genel olarak bu dijital dünyaya, dijitalleşme kavramını, dijital pazarlamanın önemine bir giriş yaptıktan sonra dijital pazarlama kavramını bir tanımamızda fayda var. İşte dijital pazarlama kavramını tanırken de geleneksel olarak pazarlama kavramının ne olduğunu bilmemiz bizim için önem taşıyor. Yani bir pazarlama kavramını tanımlamak istediğimizde biz müşteriler, işte alıcılar, paydaşlar, yani çoğunlukla ve genelde toplum için değeri olan teklifler diyoruz. Yani teklif dediğimiz bizim uygun fiyatlı olması, kaliteli bir ürün olması, uygun bir hizmet olması diyebiliyoruz. İşte bu tekliflerin üretilmesi, bunların iletişiminin kurulması, dağıtılması, takasının, değiş tokuşunun gerçekleştirilmesi ile ilgili tüm süreçleri kapsayan işletme faaliyetleri kümesi olarak karşımıza çıkıyor pazarlama. Bunu dijital olarak dönüştürmemiz gerekirse bunun elektronik ortamlarda, dijital teknolojiler ile ürün ve hizmetlerin pazarlandığı, günümüz teknoloji dünyasında geleneksel medyaya göre daha avantajlı ve tercih oranı yüksek pazarlama yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Dijital pazarlama yöntemi bir firmanın, bir markanın dijital ortamdaki pazarlama sürecine verilen ad olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla en yeni geliştirilmiş ve açık bir pazarlama yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Dijital kanalları kullanan bu yöntemde de En çok internet karşımıza çıkıyor. Sosyal medya ve mobil platformlar karşımıza çıkıyor. Bunun aktif olmasındaki, önemli olmasında, gündemimizde olmasındaki önemli konu neydi? Tüketicilerin dijital mecralarda yer almasıydı. Burada bulunmaktan keyif alıyor olması ve burada bulunmayı, burada vakit geçirmeyi tercih ediyor olmasıydı. Dolayısıyla kısaca neden işletmeler ve tüketiciler dijital mecraları tercih ediyorlar diye kısaca baktığımızda çok kısa dört maddeyi sıralayabiliriz. İşte erişimi kolay, internet söz konusu. Ekonomik, oldukça ucuz bir erişim ve iletişim söz konusu. Dünya çapında küresel olduğunu biliyoruz. Ve son olarak bunun eğlenceli olduğunda ele almamız, bilmemiz ve değerlendirmemiz doğru olacaktır. Şimdi insanlar bu dijital pazarlamaya ne olduğunu aşağı yukarı öğreniyorlar, hayatları içerisinde yer alıyorlar dedi. Niye? Çünkü dijital mecrada yer alıyorlar. Peki insanların karşısına gelen bu dijital pazarlama kanalları nedir diye baktığımızda yine bu standart olarak şu kadar sayıda dijital pazarlama kanalı vardır diyemeyiz. Çünkü bu sürekli olarak kendini gelişmeye ve yenilemeye açık bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü teknoloji ilerliyor, akıllı telefonlar ilerliyor, inanılmaz derecede uygulamalar çıkıyor. Daha geleceğin bize neler göstereceğini öngörebilmemiz çok da mümkün değil ve teknoloji hızla ilerlediği için mutlak surette yine yeni dijital pazarlama kanalları ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla değişime ve yeniliğe açık bir mecra olarak karşımıza çıkıyor, bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor bu kanallar. Nelerdir diye sıralayacağımız zaman ben 7 özellik kanal üzerinde son dönemde duruyorum. Birincisi e-posta pazarlaması. İkincisi görüntülü reklamlar. Üçüncüsü satış ortaklığı pazarlaması. Dördüncüsü arama motoru optimizasyonu. Beşincisi arama motoru pazarlaması. Altıncısı mobil pazarlama ve yedincisi sosyal medya pazarlaması olarak karşımıza çıkıyor. Tabii biz kısaca bunların ne olduğunu değerlendirecek olursak e-posta pazarlamasını düşünelim. Hepimizin e-postaları var. Ve bu e-postaya gelen birçok tanıtımlar, reklamlar da söz konusu. İşletmeler bu tanıtım ve reklamları doğru insanlara doğru zamanda ihtiyaca yönelik olarak hedefe ilişkin bir şekilde ulaştırırlarsa bu başarıya ulaşıyor. Aksi takdirde bunlar işte çöp kutusuna canka istenmeyen e-postalar klasörüne düşüyor. Bu da işletmenin istemediği bir şey. Aynı şekilde biz tüketicilerin de istemediği bir şeydir. Yani benim ilgimi çekmeyen bir ürüne yönelik reklamın bana ulaşıyor olması, sıklıkla bana geliyor olması beni rahatsız ediyor. Dolayısıyla işletmeler izin alarak tercih eden kişilere bu ürünlerin tanıtımlarını e-posta ile yapıyor olması, çeşitli kampanyalarla duyuruyor olması yine e-posta pazarlamasını güçlü kılıyor mobil dijital pazarlama kanalı olarak. İkincisi görüntülü reklamlar var arkadaşlar. İşte bu dijital yine platformlarda, işte web sitesi, bloglarda, sosyal ağlarda kullanıcıların karşısında beliren, bizlerin karşısına çıkan reklamlardan bahsediyoruz. Bu tanıtım modelinde kurum ya da kuruluşun çeşitli mal ve hizmetleri duyuruluyor, tanıtılabiliyor, satılıyor. Bunun yanında herhangi bir konu hakkında farkındalık sağlanabiliyor. Yani karşımıza çıkan web sitesine girdiğimizde, sosyal medyaya girdiğimizde görüntülü reklamlardan bahsetmiş oluyoruz. Satış ortaklığı pazarlamasına baktığımız zaman ise burada bir işletmenin aracı bir firma ile, aracı bir yine mecra ile, dijital mecra ile ortaklık kurarak satış yapmasından bahsediyoruz. Yani satış başı bir komisyon söz konusu oluyor. Nedir? N11'den alışveriş yapıyoruz. Trendyol'dan alışveriş yapılıyor. Hepsi burada gitti gidiyor. Ne oluyor orada? Burada Hepsiburada Trendyol gibi firmalar çeşitli işletmelerle iletişim halinde kalıyorlar. Trendyol burada kendi ürünü satmıyor. Hayır, başkasının ya da N11 kendi ürünü satmıyor. Başkasının ürünü satarken aracı oluyor ve bunda bir komisyon alması söz konusu oluyor. Arama motoru optimizasyonu dediğimiz SEO dediğimizde ise bir işletmenin ve markanın arama motorlarında üst sırada çıkması önemli oluyor. Yani burada biz bir arama motoruna bir komut girdikten sonra, bir ürün adı girdikten sonra karşımıza bir sayfa çıkıyor. Bu arama motoru sonuç sayfası olarak karşımıza çıkıyor. SERP diye geçer. Arama motoru sonuç sayfası. İşte burada ön sayfada yer almak, sayfaların yukarılarında yer almak işletmeler için önemli. Çünkü arama motorunda giriş yaptığımız zaman gidip 10. sayfadan 20. sayfadan başlamıyoruz. Genellikle ilk sayfada karşımıza çıkan şeyler bizim dikkatimizi çekiyor. Dolayısıyla arama motoru optimizasyonu yapan, SEO çalışması yapan bir işletme ürününün, markasının arama motorundaki sonuç sayfasında ilk sayfada ve üstlerde yer alması için gayret gösterir diyoruz. Arama motoru pazarlaması yine bu SEO ile ilgili olan bir şeydir. Arama motoru pazarlaması SEM, arama motoru optimizasyonu SEO diye geçer. İşte bu SEM reklamlar yoluyla web sitesinin görünürlüğünü arttırmaya çalışıyoruz. Yine genellikle bir arada kullanılan bir şeydir ama burada biraz daha reklamlar ön planda olduğu için burada bunun görüntülenmesi, görünürlüğünü arttırmaya yönelik olarak reklamların kullanılması daha çok söz konusu oluyor. Altıncı dediğimiz mobil pazarlama, işte mobil cihazlar ve teknoloji yardımıyla yine hedeflediğimiz kitleye en doğru zamanda, en uygun yerde, en doğru şekilde doğru bir medya ile ulaşma. İşte bu kişiye, bu kitleye, o kitleye uygun kişiselleştirilmiş mesajları iletilme ve mesajı ulaşabildiği anda yine bir hareketlendirme, aksiyon yaratma. Yani bir mesaj geldiği zaman harekete geçirebilme gibi düşünün.
Yine böyle bir imkan sunan, etkin bir şekilde ölçümlenmesi mümkün, uygun maliyetli. Diğer birçok pazarlama araçlarıyla beraber yine kullanılabilen, bunlara bir başka bir interaktif bir etkileşimli boyut katan, tamamlayıcı özelliği olan bir dijital pazarlama aracıdır diyoruz. Yani mobil olarak çoğunlukla bu telefonlar üzerinde yapılabilen birçok çalışma, dijital pazarlama özelinde yapılan birçok çalışma, kişiye erişme, tanıtım yapma, duyurumda bulunma, mobil pazarlama olarak karşımıza çıkıyor. Yani oyunların içinde gördüğümüz tanıtımlar, pazarlamalar, erişmeler, işte bir fiyat karşılığında bazı satışlar gerçekleştirmeler, konum tabanlı pazarlama, bulunduğumuz yere yönelik olarak yapılanlar, işte çeşitli SMS'in gönderilmesi bile artık mobil pazarlama kapsamında ele alınıyor diyoruz. Yedinci olarak sosyal medya pazarlaması söz konusu oluyor. Sosyal medya pazarlaması. Sosyal medya pazarlaması ise işte artık daha çok Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da karşımıza çıkan çeşitli reklamlar, tanıtımlar, ürünler, işte efendim bir ünlünün kullandığı ürünün tanıtımını yapıyor olması, takip edilen, çok sayıda takipçisi olan, milyonlarca takipçisi olan bir ünlünün tanıtım, reklamlarını yapıyor olması ve bu sayede o işletmenin, o reklamı yapılan işletmenin, marka sahibi işletmenin tüketiciyle iletişim kurması ve satış gerçekleştirmesi de sosyal medya pazarlaması olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak bunları bu şekilde özetlemeye çalıştım ben. Daha detaylı ve kapsamlı bir şey olarak da tabii ki karşımıza çıkıyor. Son olarak da bizim EMYO'nun pazarlama programı hakkında bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok kısa artık dijital pazarlama gerçeğine değindikten sonra. Bizim pazarlama programında ders alan öğrencilerimiz akademik olarak kendilerini geliştirebildikleri gibi iş hayatlarını hazırlamaları da çok söz konusu oluyor. Çünkü bunda akademisyenlerin ve eğitim sistemimizin etkisi gerçekten de çok büyük. Hem alanlarında hakim hem de piyasaya hakim hocalarımız burada söz konusu. Bu sene itibariyle dijital pazarlama dersi de yürürlüğe girecek. Yani gündemi ve güncelliği mümkün olduğunca yakalayan bir kurum olarak dikkatinizi çekmek istiyorum. 3+1 eğitim sistemi uygulamaya başladık geçtiğimiz sene itibariyle. Bununla beraber de 3 dönem ders alıyoruz. Bir dönemlik eğitimimizi iş yerinde yapıyoruz. Yani uygulama olması özellikle pazarlama öğrencisi açısından önemli. Bir dönemimizi iş yerinde kullanıyoruz ve burada artık aldığımız eğitimler uygulamalı olarak, pratik olarak karşımıza çıkıyor. Sadece teoride kalmamış oluyor. Bu sayede öğrencilerimizin kendi iş hayatını hazırlaması da söz konusu oluyor. Son olarak üniversitemizin sosyal kültürel faaliyetleriyle ön plana çıktığını samimiyetle söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada öğrenci kulüpleri, sportif faaliyetlere katılarak ya da yurt içi ve yurt dışı öğrenci değişim programlarına katılarak kendi gelişimlerinizi sağlayabilirsiniz niteliksel olarak. Vizyon katabilirsiniz kendinize. Bu üniversitemizin Çok insana sunduğu bir imkan. Yani inanılmaz derece tercih edilmesi gereken bir imkan olarak karşımıza çıkıyor. Ben de bu okulda eğitim gördüğüm dönemde bunlardan mümkün olduğunca yararlandım ve bana gerçekten de çok şey kattığını samimiyetle söyleyebilirim. Mezun olan öğrencilerimiz DGS ile yine açık öğretim programları, örgün üniversitelere geçiş yaparak işletme, reklamcılık gibi birçok bölümden lisans eğitimlerini tamamlayabiliyorlar. Ya da diyelim ki direkt bitirdik, biz iş hayatına atılalım. Hay hay, o zaman kamu ve özel kuruluşlarda satış temsilcisi olarak, pazarlama elemanı, müşteri temsilcisi, müşteri ilişkileri sorumlusu gibi halkla ilişkiler uzmanı, hatta sosyal medya uzmanı olarak çalışabilmeniz de mümkün oluyor. Son kısmı biraz hızlı geçtim çünkü artık bana verilen sürenin sonuna geldik. Başarılar ve kolaylıklar diliyorum size.